Merhaba, bugün size Peride Celal'in Dar Yol romanından bahsetmek istiyorum. Ee, Dar Yol ilk olarak bin dokuz yüz kırk dokuzda yayımlanmış ama daha sonra Peride Celal uzun yıllar bu romanı yayımlatmamış. Ee, sağ olsun Selim İleri'nin ısrarlarıyla bin dokuz yüz doksan altıda tekrar yayımlanıyor. Bu biraz Peride Celal'in romanının, romancılığının gidişatıyla ilgili aslında. İlk romanları daha çok aşk ve serüven, e, romanları olarak görülürken daha sonra toplumcu bir çizgiye kayıyor ve sanırım ilk romanlarından kendisi de çok hoşlanmıyor. Ama, e, Dar Yol kesinlikle öyle bir roman değil. Dar Yol bence Türk romanında bir genç kızı o, e, yaşadıklarıyla, hissettikleriyle çok gerçek bir biçimde ele alan bir roman. E, romanın biraz polisiye bir tarafı da var. İşte Kalamış'ta, Fenerbahçe'deki o zaman köy diye geçiyor. Geçen bir, e, hikaye, bir ailenin hikayesi. Ana karakterimiz on sekiz yaşındaki Cenan. E, ben o örgü, yani olay örgüsünden çok ya da olaylardan çok, e, Cenan'a odaklanmak istiyorum. Çünkü Cenan çok sevdiği, e, birisinin, aşık olduğu adamın ölümünden sonra, e, dengesini kaybedip farklı arayışlara yöneliyor aslında. Zaten heyecanlı, hayta, okumamış liseden sonra böyle çocuk gibi bir kız. E, dört erkek var etrafında. Birincisi Raif. Raif onun teyzesinin oğlu, kendisinden epey büyük, otuzlarında Raif ve evli. Ee, evli olduğu kadını da, o da teyze kızı zaten, çok kıskanıyor Cenan. Çok güzel olarak betimlenen bir kadın. Ee, ama yani otuzlu yaşlarında ve evli olmasına rağmen Raif'e aşık olduğunu anlatarak başlıyor roman zaten. Ve bir gün onu öpmeye çalıştığını, e, anlatıyor daha romanın başlarında. Bu mesela ellili yıllar için epey cesur bir hareket. Peride Celal'in, Celal'in bunu yazması bile bence cesur. Ee, daha sonra bir de komşuoğlu, şimdi bu Raif'e Cenan aşık, bir de ona aşık olan erkekler var. Bir tanesi komşuoğlu Ahmet, güzel sanatlarda okuyan yirmi üç yaşında bir genç. Hani tırnak içinde aslında daha doğru bir ilişki ama Cenan Ahmet'le ilgilenmiyor. Ee, bir de yine o köye, köyün temiz havası için gelen Sedat Kemal adında bir gazeteci var. ellilerinde, kalp hastası. Sedat Kemal ne kadar roman boyunca kendisini tutmaya çalışsa da, kendine engel olmaya çalışsa da, hani baba kız ilişkisi kurmaya çalışsa da Cenan'ın o çiçek açmasından, Cenan'ın baharından, e, gençliğinden, yaşam dolu olmasından o kadar etkileniyor ki bir süre sonra kendi kendisine itiraf etmek zorunda kalıyor Cenan'a aşık olduğunu. E, dediğim gibi cinsel arayışları da var. Cenan'ın ilk önce romanda Ahmet'le öpüşüyor. E, İşte heyecanlanıyor vesaire. Daha sonra Bu Raif'in ölümünden sonra Cenan'ın dengesi bozulduğu için Cenan, ben kimi etkileyebilirim? Ben bir kadın mıyım? Kadın oldum mu? İşte erkeklere nasıl yaklaşabilirim? Erkeklerden erkekleri etkiliyor muyum gibi denemelere giriyor aslında kendince ve kimin sınırını ne kadar zorlayabileceğini böyle hani hafiften e, onunla uğraşıyor. Herkesi de aslında sinir ediyor bir yandan da. E, ve bir gün Sedat Kemal'in kendisine olan hislerini bildiğinden, çünkü her kadın fark eder, onu ayartmaya çalışıyor, farklı giyiniyor vesaire ve Sedat Kemal de kendisine engel olamıyor ve öpüyor e, Cenan'ı. Şimdi bu mesela bugün bile o elli yaşında bir adam on sekizinde bir kızı öptü, pedofili vesaire diyebileceğimiz, yani denebilecek bir şeyken e, bir yandan da Cenan e, Ahmet'ten çok daha fazla etkileniyor Sedat Kemal'le öpüşmesinden. Yani bayağı bedeninin verdiği tepki, işte e, tutkuyla yanması. Yani olgun erkeklerden daha çok etkilendiğini aslında Cenan'ın görebiliyoruz. Yani toplumsal olarak cesur, cesur bir roman derken bundan bahsediyorum. E, etrafındaki son erkek de Osman. Osman Raif'in arkadaşı. Meliha dul kaldığı için ve çok güzel bir kadın vesaire. Meliha'nın peşinde. Meliha tekrar Cenanlarla yaşadığı için sürekli oralarda. E, o da bu genç kızlar müthiş mahluklar diye bakan bir adam. Ve Cenan'ın işte büyümeye çalışmasından, ince çorap giymeye çalışmasından, makyaj yapmaya başlamasından falan etkileniyor. Ve Cenan zaten dediğim gibi o deniyor her şeyi dedim ya. Eh, en kötü deneyimini de zaten Osman'la yaşıyor. Ama bile bile yanlış yapıyor aslında bir yandan. Çünkü gençlik aslında yanlış yapmaktır. Gençlik dengesizliklerdir. Ve biz romanda işte bu Cenan'ın ölüm sonrası travmasıyla böyle dengesizlikler yapıp sonra yavaş yavaş rayına girmesini e, okuyoruz aslında. E, en başta söylediğim gibi yani bu kadar cesur çizilen bir genç kız karakterine ben çok rastlamadım. Ve toplumsal şeyleri de çok e, yani göze alarak aslında Peride Celal bunu yazmış. Yani kendisinden büyük erkeklerden hoşlanması ki bugün hala bu bir önyargı. E, aslında bile bile istemediği biriyle birlikte olması, işte bakalım bu da nasılmış diye çok da hoşlanmadığı biriyle öpüşmesi. Yani bunları yazabilmesi Peride Celal'in o dönem için gerçekten cesur. Ha, bu dönem için de cesur bence. Çünkü bu roman Peride Celal'in olduğu bilinmeseydi bu romanın mesela bundan üç yıl dört yıl önce e, Facebook'ta bazı romanların içinden, bazı öykülerin içinden cımbızla çekilmiş e, cümlelerle linçler yapıldığını gördük. Yani bugün hala böyle şeyler oluyor. Oysa hayat böyle bir şey değil. Sanat da böyle bir şey değil. Roman da böyle bir şey değil. Biz roman boyunca hem Cenan'ı anlıyoruz hem de onu öpen o elli yaşındaki koskoca Sedat Kemal'i de anlıyoruz. O nedenle ben mutlaka Cenan'la tanışmanızı isterim. Hoşça kalın.